Selamünaleyküm sevgili izleyiciler. Arazi TV'ye hoş geldiniz. Şimdi çok güzel bir röportaj olacak bu. Ahşap ev imalathanesine geldim. Gönen'de yeni sanayi bölgesinde, yeni yapılan sanayi bölgesinde Asil diye bir kardeşimiz Ramazan Usta ile birlikte çok harika projeler yapıyor. Sağ olsunlar, var olsunlar. Asil kardeşimiz Amerika'dan geldi. Bizden yer aldı. Gönen'e biz getirdik. Sağ olsun vesile olduk. O da burada yatırım yaptı. Güzel bir tesis kurdu arkada gördüğünüz gibi. Makinelerini getirdi, ustasını getirdi ve şu anda bu bölgeye, Güney Marmara'ya ahşap ev projesine başladı. İşte dışarıda bir tane yarım yapı var. İçeri de gireceğiz şimdi. Hep birlikte Ramazan Usta'yı ve Asil Usta'yı izliyoruz.
Tamam abi.
İşte bu da Ekrem Usta. Ekrem Usta, ne haber?
İyi abi, sen nasılsın? İyisin?
<laughs>
Allah razı olsun.
Bozdemir Mobilya mı?
Yok, Baydemir Mobilya da.
Baydemir.
Tabii tabela koptu abi. Tabela koptu.
Tabela mı koptu?
Tabela koptu.
Ekrem'in tabelası kopmuş.
Evet.
Benim mobilyacımın birisi de bu adam işte sevgili izleyiciler. Bu adam kim?
Bu da benim evlat.
Aa, öyle mi? <laughs> Evet. Evet arkadaşlar işte. Makine çalışıyor. Evet.
Bu tuvalet kullanmak için özel yaptık yani.
Evet.
Dışarıdan lavabo, tuvaleti kullanmak için ayrı bir giriş yaptık. İçeride oturma odası, ufak bir mutfak tezgahı yapmayı düşünüyoruz.
Evet.
İşte ahşap evimizin iç dizaynı. Evet, sizi tanıyalım.
Adım ASİL ZEYTİNCİ. İzmirliyim ama doğma büyüme hep yurt dışındaydım. Hayatım %78'i yurt dışına geçti. Türkiye'de yaşama özlemi vardı yıllardır. Geldik, döndük. Hayırlısıyla bu işe başladık. Ramazan Usta yanımızda. Onun ustalığıyla, işçiliğiyle ben de öğreniyorum. Ben asıl turizmciyim. İleride doğa turizmin büyük bir sektör olacağını düşünüyorum. Özellikle Gönen ve çevresinde. Umarım bu işi de başkaları gelir, onlar da yapar. Amacımız burada insanları doğayla tekrar tanıştırmak. Özellikle bu pandemi süresinde kısıtlamalardan en çok çocuklar etkileniyor. Onları da dışarıda görmek isteriz. Sadece eve kapanmak değil. Sade, doğal, pratik yapıyoruz evlerimizi. Tamamen ahşap, içine yalıtım olarak köpük, taş yün kullanmıyoruz. Gerek de olmadığını düşünüyoruz. Arada 10 santim boşluğumuz var. Gayet yeterli. Ve şu ahşap kokusunu şu an anlatamıyorum size ama gelirsiniz, görürsünüz inşallah.
Bu kaç metrekare?
Burası 14.64 metrekare. Dışarı ufak bir veranda, parmaklık yapmayı da düşünüyoruz.
Bunu nasıl götürecekler şeye?
Bunu vinç ile kaldırıp kamyona sığacak kadar yaptık ölçülerini.
Dışarı?
6 metre uzunluğunda, genişliği 2.44.
Hı hı. Konteyner gibi yani, bunu alacaksınız, götüreceksiniz, koyacaksınız istediğiniz yere.
Aynen öyle.
Çok harika.
Konteyner gibi ama kanserojik madde olmadan. En önemlisi o bizim için. Sade ve doğal olması.
Arada boşluklarda ne var dediniz? Boş mu?
Boş. 10 santim boşluk var.
Hiçbir şey yok.
Bir şey yok.
Çok güzel, en güzel. Benim de yaptığım öyleydi işte.
Bir iki odun fazla atarsın sobaya.
O kadar. Aynen öyle.
Yani köpük çünkü koku yapıyor, onu biliyoruz. Taş yün eriyor, alerjik etkiler yapıyor.
Hı hı.
Hapşirmedir, kaşındırmadır.
Aha.
Yaşadık, gördük. İleride bu hatta pen de çıkarmayı düşünüyoruz. Şu an nemli, kerestler nemli olduğu için kullanamadık, pencere yapamadık. Yazdan sonra inşallah pencereler, kapılarda full ahşap yapmayı düşünüyoruz.
Ramazan Usta'yı da görelim bakalım. Ramazan Usta, ne düşünüyorsun bu hususta? Ah!
Vallahi bizim iş böyle.
Ha?
Bizim işler böyle hocam. Yazıyoruz Kadir abi.
Ha.
Ölçümüzü işleme koyuyoruz.
Ramazan Usta, sizi tanıyalım.
Ben Konya Karapınarlıyım. İsmim Ramazan Bilici. Antalya Kaş'ta 2 senedir ahşap işçiliğiyle uğraşıyordum. Yaklaşık 2 ay önce Balıkesir Gönen'e taşındık.
Hı hı.
Asil Bey ile beraber bu işi seçtik. Çalışmalarımız son hızıyla devam ediyor. Birinci evimiz, ikinci evimiz dışarıda gördüğünüz gibi şase halinde bir orta katı bulunuyor.
Hı hı. Hı hı.
Her seferinde değişik bir ev yapmayı düşünüyoruz. Aynı evden bir tane daha yapmak istemiyoruz. İnsanlara farkımızı göstermek istiyoruz.
He. Model sunmak istiyorsunuz.
Aynen.
Tamam, şu anda iki tane var. Dışarıdakini dışarıda mı devam edeceğim?
Aynen. Şasesi hazır.
Hmm.
Doğada kurumaya bırakıldı.
Hı hı.
Islaktı malzememiz biraz.
Hı hı.
Şasesi biraz kuru olması dış kaplamaların, iç kaplamaların bağlantı elemanlarını güçlendirmektedir. Çivilerin daha sağlam tutması için. Aynı şekilde bu evin şasesi de biraz bekledi Asil Bey de hatırlıyorsa.
Hmm.
Biraz beklettik, geç başladık.
Hı hı.
Bu şekilde devam ediyoruz.
Bunu nerelere vereceksiniz? Kimler kullanabilir bunu? Kimler alabilir?
Bu evleri şehir hayatından bıkmış söyleyeyim.
Hı hı.
Kalabalıktan, araç sesinden bıkan, arazide, doğada yaşamak isteyen insanlar için tarla, bağ, bahçe olabilir. Onlara vermeyi düşünüyoruz.
Bunda çünkü betonarme bir yapı yok, değil mi?
Hayır.
Götürüp koyacaklar konteyner gibi.
Aynen. Vinçle, vinç yardımıyla.
İmara, ruhsata, şuna, izine hiç gerek yok.
Hayır, hayır, hayır.
Aynen böyle pratik.
1 metre imara sıkıntı çıkarıyorsa 1 metre evi kaygı koyabilir yani. Sıkıntı yok.
O kadar.
Altının da bu şekilde tasarlamamız rüzgarlarda rüzgarın alttan geçmesi için bir boşluk bıraktık. Bile bile.
He, evet.
Görüntü kirliliği yok herhangi bir.
Evet. Evet.
Rüzgar geldiği zaman alttan geçme payı olsun. Eğer alt kapalı olsa bu evi yatırabilir.
Çok güzel.
Sonuçta ahşap ev. Yere herhangi bir bağlantısı yok.
Hı hı hı.
Yere bağlamak da mantık değil. Yani canın istediği zaman tarlanı, arazini satabilirsin. Başka bir araziye götürmek için.
Götürebilirsin, taşıyabilirsin.
Aynen. Avantajdır yani.
Boya yapacak mısınız dışına?
Sadece dışı ahşap koruyucu süreceğiz. Protex.
O kadar.
O kadar. İçine herhangi bir koruyucu sürmeyi düşünmüyoruz.
Hı hı.
İçinde doğal ortamı korumak için.
Asil, sipariş aldınız mı hiç? Bunu nereye vereceksiniz?
Var, yurt dışından talepler var.
Öyle mi?
Daha çok büyük istiyorlar. Biz ufak başladık.
Ufak daha iyi.
Yani uzaktan seçmek biraz zor oluyor. Hani gelip görsün istiyoruz. Gerçekten çok fazla metrekare ihtiyacımız yok.
Hı hı.
Yok ama küçük olsun, sade olsun.
Küçük olsun yani. Küçük olsun. Her yere şey yapılabilsin, gidilebilsin.
Şimdi bu ne? Bu da hayvanlara bir ev yapmışsınız.
Evet.
Bu köpek barınağı.
Köpek barınağı. Onlar da ahşap kokusunda yatsın, kalksın istedik.
Allah Allah. Hayvanların keyfini de düşündünüz yani.
Aynen, lüks bir şekilde yaptık onu.
Evet.
Bir hayvan oraya girdiği zaman çıkmayabilir yani. Tabanı falan bir eve ne kullandıksa köpek barınağı, hayvan barınağına da aynı malzemeyi kullandık.
Hı hı.
Hiçbir şeyden çalmadık yani.
Hı hı. Hı hı.
Neyse o. Kalite neyse orada da kalitemiz var.
Evet. Çok güzel.
Yani file malzeme kullanmadık.
Sevgili izleyiciler, gördüğünüz gibi Ramazan Usta ile Asil Usta'yı sizlere ne yapıyorum? Takdim ediyorum. Asil benim müşterim zaten. Geldi 2 tane 3 tane arazi aldı benden. Gönen'i beğendi, doğayı beğendi. Gezdi, tozdu buralarda. Bu bölgeyi sevdi. Dedi ki ben dedi buraya yerleşeceğim, burada bir şey yapacağım. Bir de Gökçesu köyünde kiralık evde tuttu, bahçe evi. Ondan sonra gitmiş İzmir taraflarında bu Ramazan Usta denilen bu adamı da bulmuş. Konya yörüklerinden bu. Ondan sonra bulmuşlar, tanışmışlar. Ahşap ev yapıyor. Ramazan Usta bu işin ustası. Dolayısıyla burada yeni sanayide bir tane dükkan tutmuşlar. Burada bu işe başlıyorlar. Cesaret işi bu. Gerçekten ticaret cesaret ister. Ama gerçekten ben de merak ediyordum nasıl bir şey yapacaklar diye. Hakikaten içerideki benim çok hoşuma gitti. Ben hep televizyon programlarımda, YouTube'daki kanalımda, arazi derslerinde ve insanlara arazi pazarlarken anlattığım konularda hep bunu değiniyorum. Herkes ev yapmak için arazi arıyor. Ev yapamazsın, yapamazsın, yapamazsın diye diye dilimizde tüy bitti. Ya konteynere de karşıyım ben. Konteyner demir, plastik karışımı bir şey. Ben konteynerde de yaşadım 3 sene. Çok sağlıksız bir yapı, kimseye tavsiye etmiyorum. Sonra prefabrik evde yaşıyorum. Onun içinde de köpük varmış, kanserojen madde varmış ama kaldırıp atamadım, bir kere artık parasını verdik. Kendime köyde 33 metrekare ahşap bir ev yaptırdım. Bir yıl önce o evde yaşıyorum. Gerçekten müthiş, ahşapın tadı müthiş. Ondan sonra herkese ahşapı tavsiye etmeye başladım. Herkese, herkese, herkese ahşap yapın. Ben köydeki evin duvarlarını 10 santimdi. Duvarların içerisine herkes akıl verdi. Köpük koy dedi, şunu koy, bunu koy, saman koy. Hiçbir şey koymadım. Hava koydum. Hava, hava. Bomboş. Asil kardeşim de gerçekten hava koymuş içine. Bomboş, hiçbir şey. Kanserojen hiçbir madde yok. Her şey doğal, organik ve evin içine girdiğimde mis gibi koktu. Ve en önemlisi de şu, ben hep şunu söylüyordum. İstanbul'da bile yok. Gerçekten çok enteresan. Konteyner 21 metrekare kamyona tıra yükleyip getirip koyuyorlar. Ya dedim şu ahşaptan bir konteyner yapamaz mısınız? Yani ahşabı da yok efendim olmuyormuş, yerinde montaj edilmesi. Bak işte adamlar yapmışlar. Ramazan Usta yapmış. Yani konteyner gibi ahşaptan bir ev yapmış. 14 metrekare yeter. Her yere taşınabilir. Aslında 20 metrekare de olmaz mı? Olur. Yani 20 metrekare kadar ben tavsiye ediyorum.
Ramazan Usta'ya da Asil Usta'ya da büyük yapmayın. Kesinlikle. Çünkü imar sorunuyla, izinle, ruhsatla, şununla bile uğraşmayın. Kesinlikle arazilere ev yapılmaz kesinlikle arkadaşlar. Yasaktır. Arazi, köy imar sınırları içerisindeki yerlere ancak imarlı, ruhsatlı ev yapabilirsiniz. İmar sınırları dışındaki yerlere ancak ve ancak konteyner koyabilirsiniz. Karavanla gidebilirsiniz. İşte bu karavana benziyor. Altı var. Aslında buna Ramazan Usta tekerlekle taksa tıkır tıkır gider. Yani o da olabilir ama tıra koyup vinçle koyacaksınız. En güzel bu. Hiç imar istemiyor, ruhsat istemiyor, hiç taşınabilir. Bir arazi aldınız. Yol mu, resmi yol, şu bu hiç aramayın. 300 metrekarelik, 100 metrekarelik yere bile bunu koyabilirsiniz dağda. Koyun. İstediğiniz kadar yaşayın. Dünyada kalıcı, kimse dünyada kalıcı değil zaten. 3 sene, 5 sene. Hastalığınızı tedavi edin. Sağlık bulun, huzur bulun. Ondan sonra satın, ahşap evle beraber tarlanızı satın. Gidin başka yere gidin. Veyahut da alın, başka yere aldınız. Başka tarla aldınız. Hoşunuza gitmedi. Alın bir tane kamyon, tutun, vinç, taşıttırın. Yani taşınılabilir şey küçük olması önemli. Taşınabilir olması önemli. Ahşap olması önemli. Ama en önemlisi de ucuz olması önemli. Fiyatını daha çıkarmamışlar. Çıkardığınız fiyatı ne kadar? Herkes merak ediyor şimdi böyle. Koca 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 koca. 14 metrekare şey. Ahşap fiyatlarını bilirsiniz siz. Ahşap fiyatları 1500, en ucuzu 1500 lirayla 2500 lira arasında değişir. İşte hesap edin. Tamam mı? Çünkü hem böyle ucuz, of bizim müşteriler öyle yapıyor. Tamam mı? Of en güzel olacak. Yol kenarı olacak. Yanından tren geçecek, otobüs geçecek, suyu olacak, elektriği olacak arazinin. O bir de ucuz olacak. Oh, 3 kuruşa 5 tane köfte vermezler. Adamlar bak ne güzel. En kaliteli, malzeme kaliteli bu Ramazan Usta.
En kaliteli malzeme yapıyorum.
Yemin et.
Yemin etmek gelip görsünler yani.
<laughs> Evet yani.
Yemin etmeyle yani gelip görebilirler.
<laughs> Onun için işin üç kağıtçılığı, sahtekarlığı falan yok. Adam burada yapıyor, beğeniyorsunuz, götürüp götürüp koyuyor. Veyahut da her yapışta ayrı bir proje yapacaklar. Yani belki 8-10 tane yapacaklar. Ayrı bir model yapacaklar. İstediğiniz modeli ben bunu istiyorum deyin. Tamam, verin kaporasını. Ondan sonra yapsın. İş bittikten sonra parasını yerine koyduktan sonra parasını ödeyin. Çünkü değerli arkadaşlar, ben bu bölgede birisine ahşap ev organizasyonu yaptırdım. Adam gerçekten beni dolandırdı yani. Bana dedi ki sana dedi işte bana iş verirsen dedi sana şu kadar komisyon vereceğim dedi. İşi verdik, işi yaptı, parayı aldı. Ondan sonra selamünaleyküm bir daha yattı üzerine. Şimdi telefonunu açmıyor. Yani gerçekten bu piyasada üçkağıtçılar da var. Onun için sonra şöyle bir şey de var. Anlaşıyorsunuz. Prefabrik ev yapacak yani ahşap ev yapacak. Anlaşıyorsunuz. Ne diyor mesela şu kadar para. Parayı alıyor.
O parayla borçlarını ödüyor, başka işler yapıyorlar. Böyle şeyler var. Onun için sakın siz siz olun. Gelin bak buraya sanayi. Adamların yeri var, ofisi var sanayide. Görün, beğenin. Bunlara da para peşin para vermeyin. Kaparanızı verin. Aşama aşama takip edin. İş bittikten sonra da ödeyin. Tutun tırınızı götürün. Öyle değil mi? Asil Usta ha?
Aynen öyle.
Ya adama hiç tanımıyor, para veriyor adama. Para, adam aldığı parayı gidiyormuş oraya veriyor, buraya veriyor. Tadığı parayı sonra ne oldu? Parayı harcıyor, her yere borç yapıyorlar. Böyle kişiler var. Yani gerçekten beni de sık sık arıyorlar. Abi işte bize böyle iş buldu, şöyledir böyle. Ben güvenmiyorum. Kimseye de kefil olmuyorum. Ama asıl benim müşterim geldi sanayi. Maddi durumu da iyi. Amerika'dan geldi. Ramazan Usta da bu işin uzmanı. Geldiler burada beraber çalışıyorlar. Onun için güvenli alışveriş, ticareti buradan yapabilirsiniz. Benim için de bu çok önemli bir proje. Çünkü Gönen'de bu bölgede böyle bir iş yapan olmadı hiç. Yok yani gerçekten. Ahşap ev yapan, böyle Gönen'i gezin bu sanayi bu şekilde önde bir model olarak koyan, ahşap ev yapan hiçbir kimse yok arkadaşlar. Yok. Yok. İzmir'den, oradan buradan dışarıdan adam bulacağınız, getireceğiniz. Getirdiğiniz adamlar otelde kalacak. Değil mi? Otel parası vereceksin. Bak çünkü ben prefabrik ev yaptırdım. Adamlara bir hafta baktım burada. Yemeklerini, işlerini otel tuttum. Otel paraları verdim. Bir ahşap ev yaptıracağınız zaman tamam evin fiyatını söylüyorlar. Bir de geliş gidiş masraflarını kamyona yükü getirecekler buraya. Burada kuracaklar. Bir hafta 10 gün hatta 20 gün ahşap ev çabuk olmuyor. Onlara da bakacaksınız. Size bayağı tuzluya mal olur. Ama adamların burada yatacak kalkacak yerleri var. Evleri var. Her şeyleri var. Barınak. <laughs>
Barınağımız var.
Yani onun için otel parası, barınak parası, yemek içmek parası, lokanta parası bu adamlara vermiyorsunuz. Doğru mu?
Doğru.
Doğru yani. Onun için yani her şey beleş. Sadece işte bu ahşaba para veriyorsunuz. Onun için ben her iki kardeşime de başarılar diliyorum. Tebrik ediyorum. Gönen'e bu bölgeye bir güzellik getirdiler. Ama şöyle diyeyim. Yani gelin konuşun. Kendiniz anlaşın. Hani sen böyle dedin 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 diye gelip de Ramazan Usta asil bir yamuk yaptığı zaman benden sormayın ha. Onu ben sadece anlatıyorum, tanıtıyorum. Gördüğümü şey yapıyorum. Çünkü bilemem yani. Allah Allah kerim. İnşallah hiç yanlışlar olmaz. Tamam mı? Öyle de oluyor. Çünkü ya diyor sen diyor, bunu şey yaptın ya. Tamam mı? Yani ver bakalım paramızı geri, benden istemeyin. <laughs> Ona göre söyleyeyim öyle mi? Nasıl? Nasıl ayar çektim ama?
Güzel.
Ha.
Tabii tabii.
Dürüst, profesyonel bir şekilde iş yapmaya çalışıyoruz ve menfaatin en büyüğü Allah'ın rızasıdır.
Ha. Ha.
Ona inanıyoruz. Ona göre hareket ediyoruz.
Ticaretinizi sağlam yapın. Sonra kandırılıp da şey yaptığınız zaman can ya sen böyle dedin böyle dedin. Yok ben. Kimseye kefil olmuyorum. Ben ne yapıyorum? Sadece anlatıyorum. Hoşuma gitti. Gaybı bilen Allah'tır. İnşallah başarılı olurlar. Alın bak şu arkadaş evi alın mesela bak şu ev. Tamam mı? Fiyatı belli değilmiş.
Sorarsınız, beni ararsınız, telefonu verin. Zaten videonun altında Asil'in telefonu olacak zaten. Tamam, Ramazan Usta'nın telefonu sorarsınız, anlaşırsınız. Tamam mı? Ondan sonra beni aradan çıkarırsınız. Önemli değil. Ama sağlam işin, ticaretinizi sağlam yapın. Doğru mu?
Doğrudur.
Nasıl konuştum ama?
Evet, teşekkür ederiz abi.
Valla Ramazan Usta.
Çok güzel, teşekkürler.
Çaktım değil mi biraz açık?
Ama biz gelip ziyaret etmelerini istedim yani.
Değil mi? Gelsinler değil mi? Nerede yeriniz anlatın.
Evet.
Yerimiz
Gönen Yeni Sanayi Sitesi'nde.
Ha. Kaç blok? No kaç? Numarayı da bilmiyorlar yani unutmuşlar.
Keresteciler sitesi No 1.
Keresteciler sitesi. Ha?
No 1.
Keresteciler sitesi No 1.
No 1.
Yeni olduğumuz için adresi ezberliyoruz Kadir Bey sayesinde sağ olsun.
Evet tabii.
Geldi bize adresi hatırlattı.
Evet. Tamam, harika ya.
Ayrıca nasipse bir sergi salonu açmayı düşünüyoruz şurada 3 dükkan yanında.
Oo. Çok güzel, harika ya.
Orayı da bir orman odası olarak kurup içeride ağaç, yeşillikle, hani insanlar atölyede değil de orman içinde bu evler nasıl görünür onu göstermek istiyoruz.
Bir de bunu verdiğiniz zaman kime verdiysen gidelim, indirilirken, bindirilirken, tamam mı? Ormanda da yani yerleştirdiğimiz yerde çekelim bunu.
Tabii.
Bir yaşam da çekelim. Yani bu birinci çekim yani. Devam ediyor.
Yeni başladık.
Yeni başladı.
Sitecilerimiz.
Ramazan Usta anlatmışım bunu. Ne var bunda abi? Ha?
Abi Kadir Bey, bunda iki tane odamız var.
Ha.
Ufak mini.
Ha ha.
Bir tane giriş salonumuz, mini salonumuz var.
Ha.
Karşıya bir açık mutfak, mini mutfak düşünüyoruz.
Ha.
Ön ve arka cephede birer balkonumuz var. 3 kişi sığacak şekilde.
Hı hı.
Ön cephede burası ön giriş.
Ha.
Burada iki tane ahşap merdiven var.
Hı hı. Hı hı.
Karşılıklı çıkacak.
Hı hı.
Yani bir desen oluşturması için. Onu doğal ahşap yapacağız. Yani pek gösterişli olmayacak.
Aha.
Kaba olacak yani biraz merdivenimiz.
Hmm.
Kaplamamız aynı şekilde. Dışı yalı baskı, içi lambire olacak. Aynı şekilde. İkinci bir de katımız var çocuklar için.
Ha, yukarıda.
Aynen.
Allah'ım.
Çocuklar bu merdivenden çıkıp orada derslerini yapabilecek.
Biz bu evi tasarlarken Ramazan Usta'ya dedim ki yani çocukların eve kapanmasına çok üzülüyorum.
Oo, bu daha güzelmiş.
Parkların boş olmasına üzülüyorum. Çocukların böyle kendi alanı olmasını istedik. Yani biz bunu hatta yazıhane olarak burada bırakmayı düşünüyoruz. Biz iş yerindeyken onlar gelsin yukarıda oynasınlar.
Ha.
Derslerini çalışsınlar.
Ha, bu yazarın burada mı kalacak, size mi kalacak bu?
Öyle düşünüyoruz. Biz yaptıkça daha çok
Ha, inşallah. Hem şey olur, görsellik olur.
hem evet.
Hem yazıhane hem çocuklar oynar yani. Bir taşla üç kuş.
Aynen.
Ramazan Usta. Vallahi harika ya. Hoşuma gitti de ya.
Ama aynısını isteyenlere yok aynısı.
Ha.
Kusura bakmasınlar.
Aynısını isteyene yapar gönderirsiniz.
Aynısı olmayacak. Bir değişik model olabilir.
Niye? Ha.
Aynı katlı olabilir.
Ha.
Çatı görünümü değişik olabilir. Odalar farklı olabilir yani.
Ha.
Onları değiştireceğiz sürekli.
Allah Allah.
Yani model yok.
Model yok diye adam ya.
Ne geçerse onu uyguluyoruz.
Evet. Olay bu sevgili seyirciler.
Membran ve şey bu çift kat bak hocam.
Heh.
Çift kat.
Evet.
Keşif Arazi Ajansı sunar. Şehrin stresinden, kalabalığından kurtulmak, köyde, doğada, kırsalda daha sağlıklı ve huzurlu bir ortamda yaşamak isteyenler. Güney Marmara'da Gönen, Manyas, Balya, Yenice, Bandırma, Erdek, Biga ve Çan'da imar sınırları içinde köy evi, arsa, bağ ve bahçe arayanlar. Her türlü konuda yardımcı oluyoruz. Güvenli, garantili, doğru ticaretin adresi Keşif Arazi Ajansı. Kadir Demircan. Telefon 0536 606 27 30 0266 762 67 93. Altay Mahallesi, Şehit Mustafa Karakaş Caddesi, numara 39 Taksim B, Gönen Balıkesir.